iki bin yirmi dört yerel seçim kampanyası başladığından bu yana diğer siyasi partilerin de sahada sürdürdüğü gibi bizler de kampanyamızı bayram havasıyla gece gündüz sürdürmeye devam ediyoruz. Ancak bu süreçte maalesef ilk günden itibaren afişlerimize, billboardlarımıza ve diğer reklam çalışmalarımıza çok çirkin saldırılar yapılmaktadır. Sanılmasın ki bu çirkin saldırıları görmezden geliyoruz. Dostluk havasında yürütmeye çalıştığımız propaganda sürecini sertleştirmemek, aziz vatandaşlarımızı birbirine düşürecek davranışlarda bulunmamak adına sessiz ve tepkisiz kaldığımız bu durumlarda görüyoruz ki bir takım çevrelerce kurgulanan, kendi afişlerini kesecek kadar alçalan ve bunu biz yapıyormuşuz gibi algı yaratmaya çalışan kifayetsizlikleri hep birlikte görüyoruz ve bunların kimler olduğunu biliyoruz. Algı ve yalanla milleti kandırmak, milletin sinir uçlarıyla oynayarak bir kazanç elde edeceğini sanan bu tiplerin hak ettiği cevabı otuz bir Mart'ta milletimiz adına verileceğinden hiç şüphe yoktur. Biz sustukça, muhatap almadıkça bu saldırıların dozajı daha da artmış, kontrolden çıkmıştır. Kimse bizim sessizliğimizden ve duruşumuzdan cesaret alıp bu tarz aşağılık saldırıları devam ettirmeye kalkmasın. Dün akşam tekrar yapılan saldırıları görüntüledik ve gerekli hukuki süreçleri başlatacağımızı buradan duyurmak istiyoruz. Provokatörlerce yapılan ahlaksız, aşağılık ve kaotik eylemlere daha fazla müsaade etmeyeceğiz. Yapılan çirkin ve insanlık dışı saldırıları kınıyor ve başlattığımız adli sürecin takipçisi olacağımızı belirtmek istiyorum. Bu vesileyle seçim sürecini yöneten diğer parti yöneticilerine de buradan aynı tavrı sergilemeye davet ediyorum.